Az yiyorum ama kilo veremiyorum. Bu cümleyi kaç kere duydun? Veya bu cümleyi her gün acaba sen mi kuruyorsun? Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün favori yüksek proteinli atıştırmalıklarımdan birinin tarifini verirken aynı zamanda neden az yemenin size kilo verdirmeyeceğini ve her insanın kendi vücuduna özel olarak yemesi gereken bir e, bazal kalorik hesaplama olduğundan bahsedeceğim. Bunu nasıl hesaplayabileceğinizi de anlatacağım. İnternette gördüğünüz yedi yüz sekiz yüz kalorilik diyetleri yaparak kilo veremezsiniz. Veriyormuşsunuz gibinize gelse de aslında siz sadece ilk birkaç gün içinde su kaybediyorsunuz ve vücudunuz yeterince kalori almadığı için de ondan sonrasında normal bir beslenmeye döndüğünüzde verdiğiniz o bütün su kilosunu iki katıyla geri alacak. Ne yaptığımı görebilmeniz için şöyle sizi buradaki setup'a alıyorum. Ben bu barı yaparken size neden az yerseniz kilo veremeyeceğinizi anlatacağım. Evet, başlayalım. Neden az yemek kilo verdirmez? Aslında siz vücudunuza yeterli enerji almadığınızda vücudunuz kendini korumaya alıyor. Çünkü yeterince beslenmediğinizde vücudunuz bir sonraki günde ve günün geri kalanında da aç kalacağını hissettiği için sizin vücudunuzdaki bütün yağ dokusuna tutunmaya çalışıyor. Ve siz vücudunuza aynı zamanda yeterince beslemezseniz kortizol gibi stres hormonlarınız da artar ve kortizol yağ depolanmasını arttırıyor, özellikle karın bölgesinde. Az yemek aslında daha az enerji ve daha az hareket demek. Siz de daha az hareket ettiğinizde daha az kalori yakıyorsunuz ve kalori açığında olmanız daha da zorlaşıyor demek. Aslında bizim için bir enerji kaynağı olmalı. Biz bunu çoğunlukla ödül veya ceza sistemi gibi düşünüyoruz. Sağlıklı şeyleri kendimizi cezalandırmak için yiyip ondan sonra da sağlıksız şeyleri ödül olarak kendimize haftada bir ya da iki haftada bir bahşettiğimiz için böyle e, tuhaf bir algı var yemek konusunda, kalori açığı konusunda. E, kilo vermenizin tek yolu sağlıklı kalori açığıdır. Eğer kalori açığınızdan daha az bir açıkta, çok çok daha fazla bir açıkta yiyorsanız, yani almanız gereken bin beş yüz bin altı yüz kalori ise ve siz sekiz yüz dokuz yüz kalori alıyorsanız vücudunuz maalesef kıtlığa giriyor ve o verdiğiniz kiloyu geri alacaksınız. Çünkü şok diyetlerle ve aç bırakı-, kendinizi aç bırakarak kilo veremezsiniz. Sadece kalori açığı oluşturmak değil, dengeli bir şekilde kalori açığı oluşturmak. Sizin yani hem protein hem lif hem karbonhidrat dengesine önem vermeniz gerekiyor. Bunları videonun sonunda nasıl hesaplayacağınızı anlatacağım. Protein, lif, yağ, karbonhidrat dengesini tutturduğunuzda zaten vücudunuz bir yoksunluk içinde olmayacağı için daha az yeme atağı geçireceksiniz. Genellikle az beslendiğimizde, böyle şok diyetlere başladığımızda birinci gün çok iyi geçiyor. Kabak diyetinizin birinci günü mükemmel geçiyor. Her şey süper. Üç öğün kabağınızı yiyorsunuz. Yoğurtlu bir şekilde kabak yiyorsunuz. Fırınlanmış kabak yiyorsunuz. Ertesi gün geliyor. Siz yine kabak yemeye devam ediyorsunuz ama akşamına size inanılmaz bir Tatlı can çekmesi, işte tuzlu canınız çekiyor, onu çekiyor, bunu çekiyor, yağlı çekiyor. Neden? Çünkü siz yeterince vücudunuza besin takviyesi yapmadığınız için vücudunuz birdenbire deliriyor. Kesinlikle almanız gereken kadar protein, karbonhidrat, yağ ve lif almanız gerekiyor. Çünkü az kalorili beslendiğiniz sürece vücudunuz tatmin olmuyor ve tatmin olmaması demek de sürekli başka bir arayışta olması demek. Gelelim en önemli konulardan birine. Herkesin bir bazal metabolizması var. Bazal metabolizma aslında sizin vücudunuzun yattığınız yerden hiçbir şey yapmadan, şu kolunuzu şöyle kaldırmadan harcadığınız kaloriye verdiğimiz isim. Bazal kalorinin altında kesinlikle yememeniz gerekiyor. Çünkü vücudunuz zaten hayatta kalabilmek için o kadar enerjiye, o kadar kaloriye ihtiyacı olan bir şey. Eğer bu seviyenin altında yiyorsanız, yani bazal kalorinizin altında yiyorsanız aslında bir nevi vücudunuzu şoka sokuyorsunuz. Açlık modundayken vücudun metabolizması yavaşlıyor. Kas kaybı oluyor ve bağışıklık sisteminiz düşüyor. Bu şekilde bir kriz halinde vücudunuz varken de vücudunuz ağzınıza soktuğunuz, ağzınıza koyduğunuz her türlü besini depolamaya çalışacak ve size her yediğiniz bol bol yağ olarak geri dönecek. Bu konuya parmak basmışken neden şok diyet yaparak kilo veremeyeceğinizden de bahsedeceğim. Şok diyet dediklerimiz böyle iki üç günde, hatta bir haftada size beş altı kilo verdirmeyi vaat eden diyetler. Kabak diyeti olur, yumurta diyeti olur, patates diyeti olur, su diyeti olur. Çok fazla internette dolaşan saçma sapan diyet türü var ve bunların hiçbiri sağlıklı değil. Şok diyetlerin hiçbirinin size hiçbir faydası olamaz. Aksine çok fazla zararı var. O şok diyetleri yaptığınızda genellikle böyle birdenbire bir haftanın içinde dört beş kilo veriyorsunuz ya. O aslında kilo değil, sadece su ve kas kaybı. Sizin şok diyetiniz bittiği anda vücut diyor ki oh, sonunda kıtlık bitti ve ağzınıza koyduğunuz her şeyi yeniden depolamaya başlıyor. Yani siz o verdiğiniz kiloyu ve üstüne de daha fazla kiloyu geri alacaksınız. Sürekli bu döngüde tekrar ediyorsanız da bu sürekli iki kilo verip beş kilo almakla devam edecek bir süreç aslında. O yüzden bu tür saçma sapan diyetlere inanmak yerine, bu tür saçma sapan diyetleri öneren insanlara inanmak yerine lütfen sağlıklı bir şekilde kalori açığınızı koruyarak kilo vermeye çalışın. Çünkü zaten sağlıklı kilo vermenin tek yolu kalori açığınızı korumak. Şimdi kalori açığınızı nasıl e, hesaplayacağınızı, ne kadar protein almanız gerektiğini, ne kadar karbonhidrat almanız gerektiğini, nasıl beslenmeniz gerektiğini, nasıl öğreneceğinizi size anlatacağım. Eğer uzun süreli böyle çok düşük kalorili diyetler yapıyorsanız bu bir sürü hormonal e, dengesizliğe de ne, ne, neden olacak, sebep olacak. Tiroidiniz, leptininiz, greliniz, bunlar bütün e, kilo vermeye yardımcı veya köstek olabilecek hormonlar aslında.
Siz şok diyetleri yaparak e, kalori, bazal, bazal kalori, bazal metabolizma altında beslenerek vücudunuzu o kadar strese sokuyorsunuz ki vücudunuz bu hormonları pompalamaya başlıyor. Ve bu hormonları pompalamaya başladığında da siz kilo veremiyorsunuz. Hatta yağlanmaya başlıyorsunuz. Sadece hormonal düzensizlik de değil aslında. Siz adetinizden de olabilirsiniz, adet düzensizlikleri yaşayabilirsiniz, saç dökülmesi, cilt problemleri, diş problemleri bile yaşayabilirsiniz. Dişlerinizin damakları çekilebilir. Yani yeterince düzgün beslenmiyorsanız ve uzun süre böyle şeyleri devam ettiriyorsanız vücudunuza yapacağınız zarar, emin olun yarardan, o vereceğiniz iki kilodan ve sonrasında geri alacağınız o iki kilodan çok çok daha kötü olacak. Peki bu kadar şeyi konuştuk, yapmamamız gerekiyor diye bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle herkesin vücudu farklı, herkesin yaşı farklı, kilosu farklı, cinsiyeti farklı, sürdürdüğü yaşam farklı, hareket seviyesi farklı. Yani herkes aynı kaloride beslenerek kilo veremez. Siz kendi kalori açığınız kaç olmalı, nasıl öğreneceksiniz? Şimdi söylüyorum. ChatGPT denen sitemize giriyorsunuz. Girdiğinizde zaten sizi boş bir sayfa karşılıyor. Oraya kendi yaşınızı, cinsiyetinizi, boyunuzu, kilonuzu yazıyorsunuz. Ve bir haftada kaç kere spor yaptığınızı veya spor yapamıyorsanız nasıl bir iş yaptığınızı, sürekli ofise gidip geliyor musunuz, evden mi çalışıyorsunuz, yürüyüş yapıyor musunuz? Bunları detaylı bir şekilde yazacaksınız. Sonra da ardından şu cümleyi ekleyeceksiniz. Bana sağlıklı kalori açığımın kaç olacağını söyleyebilir misin? Ayrıca makrolarımı da belirtebilir misin? Makrolarınız da sizin bir günde almanız gereken protein gramajı, karbonhidrat gramajı, yağ gramajı gibi şeyler. Evet, bunları öğrendiniz. Peki şimdi ne yapacaksınız? Yani kalori açığında kaç kalori yemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Örnek olarak biz buna şu an bin altı yüz kalori diyelim. bin altı yüz kaloriyi nasıl, hangi besinlerden alacağınızı bilmiyorsanız siteden hiç çıkmadan ChatGPT'ye tekrardan bana lütfen bir haftalık bir beslenme programı yazabilir misin? Verdiğin verilere göre diyorsunuz ve o size bir haftalık bir, hatta bir aylık da isteyebilirsiniz. Ee, beslenme diyeti, beslenme düzeni oluşturuyor. Sevmediğiniz bir şey varsa içerisine diyelim ki kabak eklemiştir ve siz kabak sevmiyorsunuz veya mantar eklemiştir ve siz mantar yemek istemiyorsunuz. Bunu istemediğinizi söylüyorsunuz ve size hemen hemen aynı makrolara gelecek, aynı kalori hesabına gelecek bir şekilde tekrardan başka bir liste oluşturuyor onları çıkararak. Yani aslında bu kadar basit, küçük bir matematik hesabıyla kilo verme sorununu, kilo verememe sorununu çözebiliyorsunuz ama internette dolaşan o kadar fazla amansız bilgi var ki, o kadar fazla şok diyet, o kadar fazla zararlı bilgi var ki bunlara gerçekten inanmamanız gerekiyor. Araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Kesinlikle Instagram'da, TikTok'ta gördüğünüz o bir haftada size on kilo verdirecek diyetlere inanmayın. Çünkü böyle şeyler yok. Gerçek hayatta yaşıyoruz, gerçek dünyada yaşıyoruz. Siz o kiloyu nasıl bir haftada almadıysanız bir haftada da geri veremezsiniz.
Her şeyi toparlamak gerekirse e, az yemek değil, dengeli ve doğru beslenmek önemli. Az yediğiniz sürece, almanız gereken kalorinin altında kaldığınız sürece kesinlikle vücudunuz zarar görecektir. Verdiğiniz iki üç kiloyu geri alacaksınız. Lütfen daha önce ben bu şekilde beslendim de kilo verdim ve geri almadım diyen insanlara da inanmayın. Çünkü kiloyu geri almamış olsa bile vücuduna ve metabolizmasına verdiği zarar zaten onun için yeterli olacaktır. Ee, sürdürülebilir bir şekilde kendimizi iyi hissettirecek şeyler yapmamız gerekiyor. Hayatınız boyunca şok diyet yapamayacağınıza göre ve hayatınız boyunca bazal kalorinizin altında beslenemeyeceğinize göre sağlıklı alışkanlıklar edinmeyi ve gerçekten dengeli ve e, yeterli beslenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Umarım bu video birazcık da olsa size yardımcı olabilmiştir. E, kanalımda daha çok m, protein odaklı atıştırmalıklar ve tarifler paylaşacağım. Unutma, vücudumuzu aç bırakmak değil, sadece güçlendirmek istiyoruz. Videoyu bir arkadaşınla paylaş çünkü o arkadaşın hala internetin uçsuz bucaksız yerlerinde kabak diyeti yaparak on kilo verebileceğine inanıyor ama sadece kendine zarar veriyor. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bir sonraki videolarda neler yapmamı istediğinizi, neler hakkında konuşmamı istediğinizi belirtin. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir.